Bırak kızım yeter.
Ya babacığım düzelteyim biraz.
Tamam bırak, boğulacak gibi oluyorum. Alışkın değilim zaten.
Baban doğru söylüyor kızım. Alışık değildir böyle şeylere. Biz görücü geldiğimiz zaman hiç böyle şeyler görmedik. Bu dünürler zengin diye mi bu hazırlıklar Salih Efendi?
Ağzından çıkanı kulağın duysun Pakize Hanım. Benim tek derdim kızlarımın mutluluğu. Parada pulda gözüm yoktur çok şükür.
Anacığım niye öyle söylüyorsun ya? Yani babamın kalbini kırıyorsun şimdi durduk yerde. Hayır benim babam her zaman şıktır. Tarzdır yani. Baba. Bizim nasıl?
Yener.
Ha, iyice hanım köylü olmuşsun sen de.
Geliyorlar. Geliyorlar. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kapıyı açacağız.
Kapıyı, <laughs> hemen kapıyı açacağız.
Hadi, hadi koş.
Açtım.
Ay bu da iyice şaşırdı ha. Zengin kapı buldu ya, koşup gidiyor.
Bana bak Yonca, bugün dilini tutacaksın yoksa koparırım onu.
Merhabalar.
Buyurun, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Alayım ben.
Yok, kalsın. Teşekkür ederim.
Tabii. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Cahide Hanım.
İçiniz rahat etsin. En doğrusunu yaptınız.
Buyurun lütfen, ayakta kalmayın.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Merhaba. Merhaba.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otursana Taner. Ayakta kaldın. Ne de heyecanlandın. Sanki damat sensin.
Gel kardeşim.
Çok sevimli, küçücük bir eviniz varmış.
<laughs> Tabii canım yani sizinkiyle kıyaslayınca kümes canım buralar.
Yener. Gülru. Ablam bir bak sen bana.
Ben de ablamlara yardım edeyim. Çiçek. Sen hastasın ablam. Otur. İzninizle.
Efendim tekrar hoş geldiniz.
Mebrure de sizden efendim.
Nasıl efendim? Anlayamadım.
Evet. Küçücük mutfağımıza 3 kişi sığamadık tabii.
Sizin kocaman mutfaklarınız var ama onlara da siz girmiyorsunuz tabii. Değil mi?
Yok canım. Mebrure Hanım giriyordur. Hayır. Şimdi ben daha önceden tanıdığım için Mebrure Hanım'ı, yani ne kadar mütevazi bir insan olduğunu bildiğimden o açıdan şey ettim ama.
Siz tanışıyorsunuz değil mi? Mebrure'yi söğüşleyen sizdiniz.
Şevket.
Yok yok Ömer Bey, sinirlenmeyin siz. Şevket Bey de haklı. Şimdi öyle talihsiz bir olay yaşandı. Tabii işin aslı öyle değil de biz sonrasında sizinle denk gelip bir konuşamadığımız için ben size durumu izah edemedim. Şimdi madem lafı açılmışken ben anlatayım durumu. Efendim olay tarihinde biz birkaç arkadaş böyle hayır işlerine gönül verdik. Fakat böyle bir tatsızlık olunca ben zaten hemen parayı iade ettim efendim Mebrure Hanım'a. Değil mi efendim?
Evet, Salih Bey. İsterseniz biz konumuza gelelim. Ah, teşekkür ederim. Evet. Biliyorsunuz Ömer'le Gülru evlenmeye karar vermişler. Hoş, bu kararı alırken bize danışmadılar. Ama biz yine de ebeveyn olarak elimizden geleni yapmalıyız.
Haklısınız. Madem iki taraf da razı, o zaman bir an önce evlenip evlerini, kapılarını bilsinler isterim ben de.
Ben de aynen böyle düşünüyorum.
En kısa zamanda da nikah işlemlerine başlayacağız.
Ben görkemli bir düğün istiyorum. Tabii Gülru da isterse.
Yok ya, yani büyük bir düğüne hiç gerek yok aslında. Yani
Aa, olur mu öyle şey canım? Koskoca Hekimoğlu ailesine gelin gidiyorsun öyle değil mi ama? Herkesin harcı değil tabii.
Gülru'yla Ömer ne isterse, nasıl mutlu olacaklarsa. Ama benim gönlüm böyle büyük, görkemli bir organizasyondan yana. Salih Bey, bizim en büyük amacımız onların bu mutlu günlerini görmek değil mi?
Öyle.
Torununuzu saymıyor musunuz? Cahide Hanım. Ömer Bey'den sonra sıra size geliyor. Öyle değil mi Taner Bey? Kim olacak bakalım bu şanslı kız?
Yani kendisine ve ailesine uygun bir kızı seçecektir herhalde. Öyle değil mi oğlum?
Tabii babacığım. Şüphen mi var?
Öyleyse hayırlısı olsun. Allah tamamına erdirir inşallah.
Amin.
İyi akşamlar.
Bu muydu sizin? Ah. Buyurun. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. En kısa zamanda bize de bekliyorum.
Tabii tabii babacığım, gideriz değil mi?
Tabii, tabii iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Babam, babacığım. Teşekkür ederim. Söz veriyorum sana hiç utandırmayacağım seni. Bak göreceksin.
Sen mutlu ol da kızım.